Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Kısa Dalga Podcast'ten herkese merhaba. Evet, bugün Kısa Dalga Parantez'de konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda parti sözcüsü Deniz Yücel. Deniz Yücel, hoş geldiniz. Öncelikle sizi kutluyorum. Müthiş bir oy oranıyla birinci parti olarak çıktınız yerel seçimlerden. O geceden başlayalım mı öncelikle? Siz genel merkezden takip ettiniz. Ne oldu, neler yaşandı, atmosfer nasıldı?
Öncelikle teşekkür ederim. Tabii büyük bir gurur yaşadık, büyük bir mutluluk yaşadık. O gece inanılmaz bir geceydi bizim açımızdan, tarihi bir geceydi. Genel Başkanımız ve tabii ki o seçim gecesi, seçim gününden sorumlu bir grup MYK üyemizle birlikte genel merkezdeyiz. İşte yerel yönetimlerden sorumlu arkadaşımız Gökhan Zeybek, hukuk ve seçim işleri Gül Çiftçi, Burhanettin Bulut, örgütlerden sorumlu arkadaşımız Ensar Aytekin ve birkaç arkadaşımız daha. O gece oradayız. Türkiye'nin birçok yerinden gelecek haberlere kilitlenmişiz. Bir taraftan sandık güvenliği ile ilgili gereken her türlü önlem alınmış ama bir sorun var mı? Bir zafiyet var mı? Bunu check ediyoruz. Tabii sandıklar açılmaya başladıktan sonra Türkiye'nin birçok yerinden güzel haberler gelmeye başladı. Tabii ki hem İstanbul'a kilitlenmiş durumdayız, Ankara'ya, ben bir taraftan İzmir'i takip ediyorum. Herkes hem kendi iliyle ilgili hem de Türkiye geneliyle ilgili. Ama tabii umduğumuzdan çok daha büyük bir başarının sinyallerini almaya başladığımızda tabii ki çok mutlu olduk. Binlerce insan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş tarihi bir oyla seçimi ikinci kez kazandı. Orada vatandaşlarımızla bir araya geldik. Genel Başkanımız önce parti binasında, salonda basınla bir araya gelerek önemli açıklamalar yaptı. Çok samimi ve çok duygusal anlar yaşadık diyebilirim. Dediğim gibi mutluyuz, gururluyuz. Tarihi bir başarı yakaladık. Yaklaşık 50 sene sonra Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu yerel seçimlerde. Böyle bir başarı bekliyor muyduk? Böyle bir başarı bekliyorduk ama hani biraz beklentimizin de üzerinde <laughs> bir başarı oldu diyebilirim samimiyetle.
Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2019 yerel seçimlerinden sonra 2024 yerel seçimlerine de imzasını atacağını biliyorduk. Çünkü bu bize elimizdeki anket verileriyle, kamuoyu yoklamalarıyla, sahadan aldığımız geri dönüşlerle bunun sinyallerini alıyorduk. Ama dediğim gibi bazı yerlerde sürprizler de yaşadık. Yani pek ummadığımız ya da hani çok zor gördüğümüz illeri bile kazanmak bize ayrı bir mutluluk verdi.
Tabii biz medya mensupları, gazeteciler için ve özellikle kamuoyunda da çok konuşuldu. Adıyaman çok tartışıldı. Tam 47 yıl sonra Adıyaman'ı yeniden kazanmak nasıldı, nasıl bir duyguydu? Siz böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Şöyle, yani Adıyaman'ı bekliyorduk. Aslında Malatya'yı da bekliyorduk ama Malatya'da sonuç istediğimiz gibi olmadı. Adıyaman'ı bekliyorduk derken hani Adıyaman'ı kazanmak tabii ki zor. Hatta bir mucize diyebilirim. Ama orada tabii önemli olan değişim sonrasında toplumun bir kere Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan güveni ve kredisi inanılmaz bir şekilde arttı. İkincisi, adaylar belirlenirken adaylaşma, aday belirleme süreci gerçekten çok bilimsel yöntemlerle, analitik yöntemlerle, ölçme değerlendirmelerle tamamen seçimi kazanacağımız adayları belirlemeye yönelik bir süreç olarak yönetildi. Bu süreçte de Adıyaman adayımız, Adıyaman Milletvekilimiz Sayın Abdurrahman Tutdere gerçekten çok sevilen, sayılan ve toplumun teveccüh gösterdiği bir milletvekilimizdi. Özellikle deprem sürecinde Adıyaman'ı sahiplenmesi, ondan önceki dönemde milletvekilliği döneminde yaptıkları orada seçimi kazanma potansiyeli olan adayın Sayın Tutdere olduğunu bize gösterdi. Neticede milletvekilimiz bir görevi vardı ama bir yerde yerel seçimlerde sorumluluk almak, risk almak, bazen fedakarlık yapmak, yani bir yerde sorumluluk alırken bir taraftan da fedakarlık yaparsınız. Abdurrahman Tutdere arkadaşımız bu sorumluluğu da gösterdi, fedakarlığı da gösterdi ve çok çok iyi bir oyla seçimi kazandı.
Evet.
Gerçekten yani bir mucize diyebilirim. Yani Afyon, Kütahya, Uşak'ta yine eski milletvekilimiz Özkan Yalım, Afyon'da grup başkan vekilimiz Burcu Köksal. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem gerçekten tarih yazdı. Burada tabii başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Emeği çok büyük, çok fazla. İnanılmaz bir kampanya döneminde inanılmaz bir performans gösterdi. Yani hemen hemen her ile her seçim bölgesine gitti ve bir genel başkanın yapmasına alışkın olduğumuzdan çok daha ciddi, sistematik bir çalışma yürüttü. O çalışmada yapılan mitinglerde ve seçim bölgelerinde yapılan özel çalışmalarda hem örgütün hem toplumun motive olması, o motivasyonun sağlanması konusunda da büyük bir inisiyatif aldı. Seçmen de bunu gördü. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yerel seçimlerde ciddi bir kredi verdi diyebilirim. Yani bu tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin de Türkiye genelinde toplumda onaylandığını, toplumun büyük bir kesimi tarafından onaylandığını da bize göstermiş oldu. Bu saatten sonra yapmamız gereken tabii ki bu krediyi, seçmenin bu teveccühünü doğru okumak, doğru değerlendirmek ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimi ilk genel seçimde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde Türkiye'de ve genel iktidarda gerçekleştirmek.
Sayın Yücel, yerel seçimlere giderken milletvekillerinizden aday gösterdiniz bazı illere ve böylelikle meclisteki sandalye sayınızda azalma yaşandı. Devlet Bahçeli de yaptığı ilk seçim açıklamasında şunu söyledi, dedi ki evet kazanılmış olabilir ama meclis aritmatiği, üstünlüğü, liderliği hala Cumhur İttifakı'nda. Peki bundan sonra ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi nasıl bir muhalefet sergileyecek mecliste?
Şimdi tabii milletvekillerimizin belediye başkanı seçilmesi meclisteki sandalye sayımızı azaltıyor ama bir tabir vardır, hukukta da çok kullanılır. Bu esası etkili midir? Esası etkili değildir. Neticede yerel seçimlerde büyük bir başarı kazanmış Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısı 3 ya da 4 eksilmiş olmasına rağmen çok daha etkili, çok daha güçlü bir muhalefet ve siyaset üretecektir. Neden? Çünkü toplumdan vize almıştır. Halktan vize almıştır. Yerel seçimlerde toplum Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan 85 milyon vatandaşımızın büyük bir kesimi, büyük bir bölümü Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına, yerel yönetimlere ciddi bir kredi açmışlardır, teveccüh göstermişlerdir. Dolayısıyla bu teveccühün, bu kredinin vermiş olduğu özgüvenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili grubunu çok daha etkili, çok daha yapıcı, çok daha siyaset üreten ve toplumu genel seçimlere ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlayan bir meclis grubu göreceğimizi düşünüyorum.
Cumhur İttifakı'nın bundan sonraki hamlesinin, AK Parti'nin anayasa çalışmaları olacağını biliyoruz. Bu seçimlerden sonra gelinen sonuçta AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi yeni bir anayasayla gitmeyi planlıyor artık önümüzdeki süreçte. Bir taraftan AK Parti kanadından yapılan açıklamalar, bir taraftan Milliyetçi Hareket Partisi'nden yapılan açıklamalar yeni bir anayasa hazırlığı planında olduklarını gösteriyor. Sizler aynı zamanda bir hukukçusunuz. Bir hukukçu gözüyle de yeni anayasa tartışmalarında, çalışmalarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı ne olacak? Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Yani şunu söyleyeyim, Türkiye'de yeni bir anayasaya ihtiyaç var ise bu elbette konuşulur, görüşülür, tartışılır, toplumun ihtiyaçları neyse daha demokratik bir anayasa konusunda. Ama bu konunun muhatabı AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi gibi anayasayı tanımayan, anayasayı yok sayan, istedikleri zaman anayasanın istedikleri hükümlerini rafa kaldırmayı alışkanlık haline getiren siyasi partiler ve siyasi anlayışlarsa biz o siyasi anlayışla, o siyasi partilerle anayasa tartışması yapmayız. Anayasa değişikliği konusunda da masaya oturmayız. Çünkü bu anayasa değişikliği tartışmaları, yani AK Parti'den gelen, MHP'den gelen, Cumhur İttifakı'ndan gelen bu gündem samimi bir gündem değil. Anayasa tartışması açan kişiler, siyasi partiler ve liderler anayasaya bağlı olsa, sadakatli olsa, anayasa hükümlerine riayet etseler elbette konuşulur, daha demokratik bir anayasa yapılması konuşulur, tartışılır. Demokrasi bunu gerektirir. Ama tamamen samimiyetsiz ve anayasayı yok sayan bir anlayışla bizim anayasa tartışması yapmamız asla ve asla söz konusu olamaz. Diğer yandan ilk sorunuza gelirsek, hala İktidar AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda vesaire kimse heveslenmesin gibi söylemler buradaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçim başarısını gölgelemeye ya da üzerini örtmeye yetmez. Ancak Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Erdoğan ve onların siyasi anlayışındaki kişilerin kendilerini avutmalarını sağlar. Dolayısıyla bu söylemlerin toplumda ve siyaset pratiğinde bir karşılığı yoktur. Biz zaten iktidar olduk demiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. İktidar olacağız diyoruz. Yerel seçim başarısından sonra toplumun bize vermiş olduğu krediyi ve güveni doğru değerlendirip toplumun hiçbir kesimini ötekileştirmeden, ayrıştırmadan, özellikle ben Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in seçim gecesi yaptığı konuşmaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani bizim zaferimiz başkalarının yenilgisi ya da mağlubiyeti değildir, olmamalıdır dedi. Yani bizim burada zafer sarhoşluğuna girmemiz gibi bir şey asla ve asla söz konusu değil. %37, %38 gibi bir oranla yerel seçimleri kazanmamız bizi asla bir kibir abidesi yapmayacak. AK Parti'nin geçmişte yaptığı gibi. Biz AK Parti'ye de, MHP'ye de, diğer siyasi partilere oy veren tüm seçmenlerimizi kucaklamaya devam edeceğiz. Onların oyunu neden alamadık? Bu konuda kendimizi sorgulayacağız. Bir eksiğimiz varsa, bir hatamız varsa bu eksikleri giderip hatalarımızı düzelteceğiz. Ve yaklaşık 50 sene sonra gelen Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğu bir yerel seçim sonrasında bunu Türkiye geneline, yani Türkiye'de bir iktidar değişikliğine götürerek taçlandırmak gibi bir sorumluluğumuz ve misyonumuz var. Bunu unutmadan çalışmamıza devam edeceğiz. Ben erken seçim çağrısı yapmayacağım dedi Sayın Genel Başkanımız.
Evet.
Bu yani çok doğru. Yani Sayın Özgür Özel siyaset pratiğinde, Türkiye siyasetinde tabuları yıkmaya devam ediyor. Böyle büyük bir seçim başarısından sonra erken seçim çağrısı yapmamak tabuları yıkmaktır. Çünkü muhalefet partileri genelde erken seçim çağrısı yapar, iktidarın koltuğunu salladığı ilk fırsatta erken seçim çağrısı yapar ama bunun geçmişte çok iyi gördük. Bunun toplumda ve halkta bir pozitif bir karşılığı yok. Neticede Bir sene geçmedi üzerinden, yani 14 Mayıs'ta bir genel seçim yapıldı. Milletvekilleri seçildi, Cumhurbaşkanı seçildi. Bu kadar kısa sürede erken seçim çağrısı yapmak doğru değil. Biz yerel seçimleri kazandık. Erken seçimin olup olmayacağını yine önümüzdeki süreçte halkımızın, milletimizin siyasi işleyişe, hayat pahalılığına, bu hayat pahalılığı bu ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdikleri bu krediye ve teveccühe toplumumuzun vereceği tepkiyi hep birlikte göreceğiz. Erken seçim olmaz diye bir şey yok. Elbette olabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi burada erken seçim tamtamları çalıp da yerel seçimde sağladığı bu başarıyı, toplumun verdiği bu krediyi farklı bir yöne çevirme konusunda bir adım atmayacak. Bizim görevimiz belli, misyonumuz belli. İşte Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş, Adana'da Zeydan Başkanımız, Antalya'da Muhittin Böcek, Muğla'da, Aydın'da, daha sayamayacağım birçok yerde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler başarılı hizmetler verdiler ki bu dönem Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ve belediye başkanlarının sayısını arttırdı. 2019'dan 2024'e gelen o 5 yıllık süreçte yapılanların çok daha iyisini, çok daha iyilerini yeni dönemde seçilen belediye başkanlarımızla Türkiye'nin birçok yerinde hayata geçireceğiz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Tabii bir taraftan biz seçim gündemini konuşurken CHP'nin kendi gündemi de var. Çok yakın bir zamanda aynı zamanda bir tüzük kurultayına gideceksiniz. Tüzüğünüz, parti tüzüğünüz değişecek, yenilenecek. Bu parti tüzüğünde yapılacak olan değişiklikler neler? Bunların çalışması hangi aşamada? Yanılmıyorsam Eylül ayında gerçekleştireceksiniz bunu. Sivas'ta açıklayacağınızı duyurdunuz. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kuruluş yıl dönümlerinden olan Eylül ayında. Burada hazırlıklarınız hangi aşamada ve tüzüğünüzde gerçekten değişecek olan neler var? Cumhuriyet Halk Partililer ve seçmeni hangi değişiklikleri görecek bu çalışmalarınızın sonucunda?
Bunun çalışmaları başladı. Örgütlerimizden tüzük değişikliğiyle ilgili önerileri istendi. Bunlar gönderilmeye devam ediyor. Tüzük kurultayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü Eylül ayında gerçekleştirilecek. O güne kadar örgütlerimizden görüşleri, önerileri alınacak. Bunlar tüzük komisyonunda, genel merkezimizce kurulacak tüzük komisyonunda değerlendirilip kurultay öncesinde son hazırlıklar yapılıp hayata geçirilecek. Yani burada tabii önemli olan en önemli değişikliklerden bir tanesi ön seçimin kurumsallaşması. Yani biz hep demokrasiyi savunuyoruz ama parti içinde demokrasiyi hayata geçiremezsek bu demokrasi iddiamızın, demokrasi söylemimizin bir ayağı eksik kalmış oluyor. Her şeyden önce bir ön seçim, üye yapısının yenilenmesiyle ilgili bir takım hazırlıklar var. Önümüzdeki günlerde Türkiye genelinde bir üye kampanyası yapılması konusunda hazırlıklar var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tüm kadrolarıyla, örgütleriyle, yerel yöneticileriyle, tüzüğüyle iktidara ve Türkiye'yi yönetmeye hazır bir siyasi parti olmak için gereken her şeyi yapacak. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in kurultayda bir iddiası vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin en iyi yönetilen kurumu haline getireceğim şeklinde bir iddiası vardı. Tüzük değişikliği de bu iddiayı gerçekleştirme konusunda önemli bir adım, önemli bir basamak olacak.
Bir taraftan da Türkiye seçim sonuçları açıklanmış olmasına rağmen seçimlerin bitiminde günlerdir bir kayyum meselesini konuşuyor. Özellikle DEM Parti adaylarının kazandığı sandıklarda bir taraftan taşımalı oy sistemi dedikleri, bir taraftan da kayyum meselesiyle gündem meşgul ediliyor. DEM Parti'nin adaylarına yapılan ya da Doğu illerinde yapılan bu kayyum meselesi nedir? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha özetle bir soru sorayım. İktidar sandıkta kaybettiğini sonuçta neden bırakmak istemiyor?
Ya tabii Van konusunda Yüksek Seçim Kurulu kararını açıkladı. Daha gerekçeyi duyamadık. Gerekçe bugün gün içerisinde açıklanacak ama yani orada başından yapılan bir takım hatalar var. Hatalar silsilesi var. Her şeyden önce Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu hatalı bir karar var. Memnu hakların iadesi konusunda savcılığın olumsuz mütalasına rağmen. Onun dışında Seçim Kurulu'nun hatalı bir kararı var. Yani burada seçilme yeterliliğinin baştan iyi incelenmesi ve bu tartışmalara mahal verilmemesi gerekiyordu. Diğer yandan adaylığı ve seçilme yeterliliği tartışmalı bir kişinin aday gösterilmesi de bence hatalı. Dolayısıyla bu hatalar silsilesi bir araya geldiğinde yani iki gündür hepimiz Van'da yaşanan olaylara odaklanmış durumdayız ama Şöyle bir şey var, yani Yüksek Seçim Kurulu'nun kararının gerekçesi de o olacaktır diye düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Neticede adaylık başvuruları yapıldığında adaylığı yeterli görülüp de adaylaşmasına izin verilen bir kişinin sonradan hatalı bir mahkeme kararından dolayı, yani neticede siz sandık koyuyorsunuz, orada yaşayan insanlar, oranın halkı, oranın seçmenleri oy veriyorlar, iradelerini sandığa yansıtıyorlar ve o kişiyi belediye başkanı olarak seçiyorlar. Yani tamamen demokratik koşullarda yapılmış bir seçim yaşandıktan sonra adaylığa engel bir durumun ortaya çıktığından bahisle, hele de bir mahkeme kararının, hatalı bir mahkeme kararının sebep olduğu bir durumdan dolayı birinin siz belediye başkanlığını elinden alamazsınız. Bu her şeyden önce yani anayasaya aykırı, demokrasinin temel kurallarına aykırı. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu bu hatalar silsilesini düzeltmiş görünüyor. Gerekçesini de hep birlikte göreceğiz. Tabii
Siz zaten Cumhuriyet Halk Partisi olarak hemen heyet gönderen partisiniz oraya.
AKP'nin milletvekillerimiz, hukukçu milletvekillerimiz gittiler.
Evet.
Duruma vaziyet ettiler, müdahale ettiler. Şunu söyleyeyim, yani sandıkta kaybettiği bir yeri kayyum atayarak ya da Ali Cengiz oyunlarıyla almak AK Parti'ye 2019'da büyük bir ders verdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde, Ekrem İmamoğlu'nun ilk seçildiği seçimde, yani yapılan haksızlıklar ve alaveralar, dalaveralar toplum nezdinde çok ağır bir karşılıkla AK Parti'ye geri döndü. Dolayısıyla bu yöntemlerle sonuç almaları mümkün değil. Yine Kayseri'de Pınarbaşı ilçesinde yaşanan bir süreç var. Orada seçim tekrar edilecek biliyorsunuz.
Evet.
Tamamen yani hukuka aykırı bir şekilde MHP milletvekillerinin ve MHP teşkilatının yaptığı tabirimi bağışlayın, tabir teşbihte hata olmaz, cazgırlık ve ağırlık sonucunda seçim kurulunun vermiş olduğu hukuksuz bir karar var ama neticede seçim tekrar edilecek. Orada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı 31 Mart'ta aldığından çok daha yüksek bir oyla yeniden belediye başkanı seçilecek. Bu konuda hiçbir kuşkumuz yok.
Sayın Yücel, biz de kısa dalga olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçim zaferi denilebilir. Almış olduğunuz sonuçtan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Ancak son olarak şunu sormak istiyorum size. Hangi şey kazandırdı, hangi söylem kazandırdı bu yüksek oy oranını? Çünkü oy oranlarınızı da ciddi anlamda arttırmış görüyorsunuz. Bize kazandıran asıl şuydu diyebilir misiniz? Çünkü çoğu insan emeklilere veriyor bunu. Sandığa gitmediğini söylüyor. Emeklilerden dolayı kaybettiğini söylüyor. Sizin öz eleştiriniz, eleştiriniz ya da düşünceniz nedir bu konuda?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi tabii bu sonucu almamızda birçok farklı dinamik var. Çok fazla değişken var. Hayat pahalılığı bunlardan biri. Emeklilere yapılan AK Parti'nin emeklilere yaptığı haksızlık, haksız uygulamalar bunlardan biri. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan değişim bunlardan biri. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in bir taraftan çok cesur, kararlı, tabuları yıkan anlayışı, bir taraftan da yapıcı, yani yıkan değil, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan yapıcı siyaset anlayışı ve pozitif siyaset dili yine bunlardan biri. Cumhuriyet Halk Partisi adaylarında gördüğümüz ciddi bir gençleşme, kadın adayların, kadın belediye başkan adaylarının sayısının, genç belediye başkan adaylarının sayısının ciddi bir artış göstermesi bunlardan biri. Yani bu bizim ölçtüğümüz ve tespit ettiğimiz bir mesele. Genç adayların olduğu yerde, kadın adayların olduğu yerde seçmenin daha fazla bir şeyi var, güveni ve açtığı bir kredi var. Yani bu seçim başarısını ne getirdi dersek bunu tek bir şeye bağlayamayız ama bu saydığım etkenler hepsi etkili olmuştur. Önemli olan bu krediyi, toplumun ve seçmenin bize duymuş olduğu güveni doğru okumak, doğru değerlendirmek ve bunu ilk genel seçimde ve Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde de aynı güveni ve aynı sonuçları daha da arttırarak, yükselterek devam ettirmek.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.